Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda kar yağışın altında Afoş Hanım'la kar topu oynayacağız. Dışarıda. Aa, vuruldun. Evet. Kaçma buraya, gel. <laughs> Ne oldu?
Şimdi sen dur.
Aa, oh. Evet kızım, annen sağ olsun tam alnımızın çatından vurdu. Kulağımız mulağımız hep kar oldu arkadaşlar. Tabi telefonumuz da gitti bu arada. Kameramız yani. Afra'yı çekerken. Evet Afra. Aa! Seni gidi seni. Al sana. Hadi at baba, bana at.
Biliyor.
Yola çok çıkma, yola çıkma. Araba var. Aa. Gel bu tarafa. Kaçıyorum. Atma. Atma, dur atma. Aa. Vuruldum. Afoş. Hadi at bana. Oh. Hadi. Afra. Hayır, sen kendin yapmalısın kar topunu. Annesi yapıp veriyor. O da hayır. Aa! Vuruldum. Afoş Hanım vurdun beni. Kaç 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 kaç. Aa.
Anne, kartopumu ver.
Sen neden yapmıyorsun sorması ayıp Afoş? Ah. Kaçıyor. Kaçıyor. Ah. Vuruldum.
Kaç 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 kaç. Hadi sen kendin yap ama anneden boş ver. Anneden alma.
Anne. Anne.
Kaçıyorum.
G. G.
Kaçıyorum.
G. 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 Hadi gel buraya bakayım. Gel buraya. Gel buraya.
Pat! Aa!
Hı? Anne nerede?
Annen nerede? Dur beraber yapalım. Gel. Gel. Gel bak öğren gel. Şimdi elini al. Elini al kara. Al eline. Al bakayım. Al güzelce. Ha, şimdi sık sık buraya göster arkadaşlardaki. Bakın. Hadi. Ha, şöyle yap. Bak. Ha. Evet. Ama sen yapamıyorsun. Bak ben göstereyim mi? Afoş. Gel bak göstereyim. Bak. Bak. Aha. <laughs> Al. Al hadi. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Anne sen ne yapıyorsun?
Kardan adam.
Kardan adam yapıyor.
Tamam. Ben de bu kadar adam yapıyorum.
Küçük kardan adam yapıyoruz biz. Büyük kardan adam yapmıyor anne. Tamam mı? Evet. Bakın arkadaşlar. Afra da kardan adam yapmaya çalışıyor şu anda. Bal kızım şu anda kardan adam yapıyor. Afoş Hanım, Afoş Hanım. Ama sen hemen vazgeçtin. Ne oldu? Kaçma. Kaçma, gel buraya. Taş varsa taş getir. Aa, içeride vardır. Ha. İçeride o toprakların içerisinde var ya. Anneme istersen bir şey yap. Havuç as. Kaç kaç kaç. Hayır. Evet. Aferin sana. Bak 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 şöyle göstereyim mi? Bak gel göstereyim. Bak. Bak bunu aldın ya bak böyle. Böyle. Bir daha böyle yap. Bir daha böyle. Ama sende eldiven olduğu için belki tutmayabilir Afoş. Al bakayım. Şimdi kaçıyorum ben senden. Al sana.
Hadi bakalım. Kaç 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 kaç.
Havuç.
Ne havucu? <laughs> Havuç kardan adamı burnuna yapmak için olacak, tamam mı?
Bana desin.
<laughs> Sen de mi istiyorsun havuç?
Hı hı.
Sen ne yapacaksın? Yiyecek mi? Ya.
Kavradım. Anne havuç. Bana havuç verir misin?
Onda havuç yok şu an. Taş var. Taşın üzerine kardan adamı yapacağız şimdi.
Ne?
Gel buraya, kaçma. Kaçma, buraya gel. Gel kız. Evet arkadaşlar, Afoş şu anda kar topunu hazırladı gördüğünüz üzere. Güzel bir kar topu yaptı babaya. Şimdi birazdan fırlatacak. Kaçmam lazım. Tam hazır değil şu anda. Hadi arkadaşlara al onu göster. Hadi. Onu bırak. Bak şimdi arkadaşlara gösterdi ki arkadaşlar bu kar topu, kardan adam.
<laughs>
Göster bakayım bakalım.
Kardan adam.
Ne kadar güzel. Bakabilir miyiz? Biraz bu da minik kardan adam yaptık. Arkadaşlar annesiyle birlikte yaptılar Afoş. Elinden düşürürsen bozulur. Bana bak bir. Bana bak. Bana göster. Göstermek istemiyor musun arkadaşlara da? Peki arkadaşlar bakın. Aa, kardan adamdan çok biraz daha köpeğe benzedi arkadaşlar. Minik bir köpek.
Hayır. Bu kardan adam.
Ya. <laughs> Tamam. Küçük değil mi?
Hı hı.
Minik kardan adam.
Eve götüreyim bunu ama.
Tamam, eve de mi götürmek istiyorsun?
Üşüyor.
Tamam.
Anne bunu eve götüreyim. Çok üşüyor.
Tamam. Kardan adam karda çok üşüyor he.
Evet hadi eve götüreyim.
Hadi götürelim hadi.
Hadi eve götüreyim.
Gel. Hadi.
Kardeşim.
Arkadaşlar biz eve geçiyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.